Öyle kalsın, işler görünsün.
Tamam. Kenan Hocam, balıkları görüyor musun?
Bir tane telefon vardı ya.
Onlar şu beyaz poşetin içindeydi.
Tabii aynı manzaraları tekrar bir yıl sonra görmüş olmak bizleri rahatsız etti. Geçen sene de işte e, bu çıkarılan malzemelerle alakalı e, vatandaşlarımızın, halkımızın daha duyarlı davranmaları hususunda e, telkinlerde bulunmuştuk. Fakat gördüğümüz manzara yine iç açıcı değil. E, bizden sonraki nesiller, bizim çocuklarımız bu manzarayı hak etmiyor. Çocuklarımızın bu manzaradan çıkaracağı sonuçların onlar için güzel neticelere e, ulaştırmayacağı kanaatindeyim. Bu yüzden e, bu yüzden lütfen vatandaşlarımızın denizle, çevreyle alakalı hassasiyetlerini biraz daha ehemmiyet göstermesini özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü olarak rica ediyorum.
Gergin mi? Ya dokunuyor mu?